Karanlık, gizemli ama oldukça erkeksi bir koku. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Gelin bu videoda Bvlgari Man Black Orient parfümü alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Öncelikle isterseniz notalarına bir bakalım. Üst notalarında rum ve kakule bulunuyor. Kalp notalarında taif gülü ve sümbülteber bulunuyor. Temel notalarında ise öd ağacı ve deri bulunuyor. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden parfümden birkaç fıs sıkalım ve ilk etkisini bir hatırlayalım. Güzel bir kokusu var arkadaşlar. En baskın aldığım koku deri kokusu. Büyük ölçüde öd ağacı kokusu da alıyorum. Ama kesinlikle böyle hacı yağı gibi bir etkisi yok arkadaşlar. Kaliteli bir öd ağacı kokusu geliyor. Kakule ile birlikte oldukça modern bir öd ağacı yorumu olmuş. Aynı zamanda alkolik bir parfüm. Deri ve öd ağacına güzel bir rum kokusu eşlik ediyor arkadaşlar. Tatlı bir parfüm değil, oldukça karanlık ve gizemli bir parfüm arkadaşlar. Gerçekten sıktığınızda böyle bir etki yaratıyor. Bir bad boy havası var ya da böyle bir asi çocuk havası var kokladığınız zaman ve son derece erkeksi bir koku arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu kadar erkeksi kokuları sevmememe rağmen bu parfümü beğendim arkadaşlar. Kendime çok fazla yakıştıramadım ama parfümün kokusu gerçekten hoşuma gitti. Özellikle deri ve öd ağacı kokusunu seviyorsanız güzel bir tercih olabilir arkadaşlar. Ben parfümlerde aslında öd ağacı kokusunu çok fazla tercih etmiyorum. Ama bence bu parfümde oldukça güzel durmuş arkadaşlar. Parfümün kokusu zamanla çok fazla değişmiyor ve deri ve öd ağacı temasında parfüm kokmaya devam ediyor. Ama basit bir deri ve öd ağacı kokusu gibi düşünmeyin. Oldukça kaliteli bir hissiyatı var. Zaten bu parfümün tasarımcısı Alberto Morillas. Aynı zamanda Acqua di Gio Profumo'nun da tasarımcısıydı. Çok ünlü bir parfümcü arkadaşlar, parfüm tasarımcısı. Ama tarzının gerçekten çok dışında bir parfüm yapmış.
Böyle bir parfümü ondan beklemezdim ama zaten kendisinin yaptığı yüzlerce farklı parfüm var arkadaşlar. Dolayısıyla çok fazla şaşırmamak lazım. Biraz isterseniz kalıcılık ve yayılımından söz edeyim. Kalıcılığı benim tenimde dokuz saati gördü. Yayılımı ise bir metreden biraz daha fazla arkadaşlar. Bu anlamda kalıcılık ve yayılımını ben bir tasarımcı parfüme göre oldukça yeterli buldum. Mevsim olarak hem sonbahar hem de kış ayında rahatlıkla tercih edilebilecek bir parfüm. Ama diğer mevsimlere uygun değil. Gündüz ve gece olarak ben daha çok geceye yakışacağını ve günlük kıyafetlerden ziyade şık kıyafetlerle güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar bu kokunun. Dolayısıyla kullanım alanları birazcık kısıtlı. Yaş olarak da bence olgun bir parfüm. yirmi beş hatta otuz yaş ve üzeri bu parfümü kullanmalıdır diye düşünüyorum ben. Tabi istenirse genç arkadaşlar da kullanabilir ama ben kokladığımda olgun bir koku alıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi oldukça karanlık ve gizemli bir koku. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Genel beğeniye uygun bir parfüm değil. Çünkü içerisinde öd ağacı var ve deri var. Bu iki nota oldukça kutuplaştırıcı olabiliyor ve bazı insanlar bu kokuyu beğenmeyebiliyor arkadaşlar. Parfüme on üzerinden yedi puan veriyorum. Bu puanı kırmamdaki temel nedenlerden bir tanesi parfümün kokusunu çok karanlık bulmam arkadaşlar. Ben daha eğlenceli parfümler benim daha çok hoşuma gidiyor. Dolayısıyla kendime çok yakıştıramadım bu parfümü. Ama kesinlikle kaliteli ve güzel bir parfüm. Dolayısıyla verdiğim puan sizi çok fazla yanıltmasın. Ama ben dediğim gibi puanlarımı kendime göre veriyorum arkadaşlar. Ve kendimi düşündüğümde bu parfümün yedi puanı hak ettiğini düşünüyorum. Parfümün şişesi alınır mı sorusuna kendim için yine konuşursam hayır cevabını veriyorum. Ben bu parfümün şişesini almazdım. Ama bu parfümün oldukça meraklıları var arkadaşlar ve bu parfümü seven çok fazla insan var. Dolayısıyla karar vermeden önce mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Belki de kokusunu çok seveceksiniz ve almayı tercih edeceksinizdir. Kendinize çok yakıştırabilirsiniz de. Çünkü oldukça kaliteli bir hissiyatı var. Bu nedenle benim dediğime çok burada bel bağlamayın. Ama ben şahsi olarak parfümün şişesini almayı düşünmezdim arkadaşlar. Parfüm kör alışa uygun bir parfüm kesinlikle değil. Yine içerisinde deri ve öd ağacı olduğu için Bu notalar oldukça riskli. Birçok insan bu parfümdeki notaları beğenmeyebilir arkadaşlar. O nedenle kör alış yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hediye olarak almak için de alacağınız kişinin mutlaka öd ağacı ve deri kokusunu sevmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu parfümün kokusunu çok karanlık bulabilir ve kendisine yakıştırmayabilir arkadaşlar. Bu anlamda dikkatli olmakta, denemeden almamakta bu parfümü fayda var. Ve Bvlgari Man Black Orient ile ilgili yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Umarım bir parça da olsa size parfümü anlatabilmişimdir. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.